Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir çörek tarifimle karşınızdayım. Sadece 10 dakikada hazırlayıp fırına koyabileceğiniz hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Hiç zaman kaybetmiyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için 40'a 30 santim çapında dikdörtgen fırın tepsisi kullanıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağını alarak fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Tepsimizi güzelce yağladıktan sonra hemen çöreğimizi hazırlamaya başlayacağız. Diğer bir taraftan da fırınımızı 180 derece alt üst ayara açalım. Çünkü çöreğimizi sıcak fırına koyacağız. Tepsinin her yerini güzelce yağladım. Şimdi tepsiyi kenara alarak hemen çöreğimi hazırlıyorum. Erittiğim ve soğuttuğum 200 gram tereyağını yoğurma kabının içerisine alıyorum. Bu tarifte tereyağı yerine alternatif olarak margarin de kullanabilirsiniz. Sonrasında içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Bir su bardağından 2 parmak eksik süt ekliyorum. Ve aynı ölçüde, yani bir su bardağından 2 parmak eksik su ekliyorum. Sonrasında içerisine bir paket kabartma tozu ekliyorum. 3 çay kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tüm sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamura ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sıvı malzemeleri yeteri kadar karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bu tarifimde toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Yine kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Unun bir kısmını ekledikten sonra spatula ile karıştırıyorum. Hamur kıvamını aldıktan sonra spatulayı içerisinden çıkartarak elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurun oldukça yumuşak olması çok önemli. Lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Yağlı güzel bir hamur elde edeceğiz.
Kalan unu da içerisine ekliyorum. Daha sonra spatulayı çıkartarak hızlıca elimle yoğurmaya başlıyorum. Zaten hamurun kıvamı o kadar güzel ki kolaylıkla toparlanıyor. Yağlı bir hamur olduğu için çok fazla yoğurmanızı tavsiye etmiyorum. Hamur toparlanana kadar yoğurmanız yeterli olacaktır. Aksi halde çok fazla yoğurmanız halinde elinizin ısısı hamura geçeceği için hamur kendini salacaktır. O zaman da hamuru toparlamak için biraz fazla un eklemeniz gerekir. Fazla un eklemeniz halinde de hamurunuz sert olacağı için çöreğiniz de sert olur. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda 5,5 su bardağı un kullanarak hamurumu toparladım. Oldukça yumuşak, güzel bir hamur elde ettim. Yağladığım tepsinin ortasına hazırladığım hamuru alıyorum. Daha sonra parmak uçlarımla bastırarak hamuru tepsiye yayıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için tepsiye yayarken üzerine biraz bastırıyoruz. Ve her yeri eşit incelikte olacak şekilde tepsiye yayıyoruz. Tarife başlamadan önce fırınımızı 180 derece alt üst ayara açalım. Fırınımız güzelce ısınsın. Yağlı bir hamur olduğu için sıcak fırına girmesi gerekiyor. Kenarlarını da eşitleyerek hamuru yayıyorum. Hamurun tamamını tepsiye yaydıktan sonra kenara ayırdığım yumurta sarısını bu şekilde çırptıktan sonra fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Çöreğimizin tüm aşamaları bitti. Önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. 30 dakikanın sonunda pişen çöreği fırından çıkartıyorum. Çöreği fırından çıkarttıktan sonra bir 15 dakika kesinlikle kesmiyoruz. Çöreği güzelce dinlendirdikten sonra dilimleyerek servis için hazırlıyoruz. Sizlere de tavsiyem lütfen fırından çıkarttıktan sonra kesinlikle dinlendirin. Böylelikle çöreğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Ertesi güne kalsa dahi çörek lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Aksine daha da lezzetli hale geliyor.
İncecik yapısı ve gevrek haliyle gerçekten çok lezzetli. Çöreğin ne kadar lezzetli olduğunu bu görüntüsünden de anlayabilirsiniz. Yıllardır yaptığım garanti bir tariftir. Lütfen sizler de tarifimi uyguladığınızda hem vermiş olduğum ölçülere sadık kalın hem de belirttiğim detaylara lütfen dikkat edin. O zaman eminim sizler de bu şekilde güzel sonuç alacaksınız. Bu güzel çörek tarifimi kahvaltılarınızda ve çay saatlerinizde afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi içerisinde hiçbir hamurlaşma yok. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.